Bir narsistle bir arada yaşamak aslında pasif içicilik gibi bir şey. Sigarayı siz içmezsiniz ama dumanı sizin ciğerlerinize de ulaşır. Narsistle yan yana olmak da böyledir tam olarak. Onun tepkileri ve duyguları size ait değildir ama tıpkı bir pasif içici gibi sizi de etkiler. Ben Mustafa Çay. Bugün bir narsistten öyle kaçarak kurtulamayacağımızı konuşacağız. Günümüzde narsist kelimesi o kadar sık kullanılıyor ki adeta bir karakter suikasti aracı haline geldi. Her kendine aşık görünen, her ben merkezci davranış sergileyen kişiyi hemen narsist olarak etiketleme eğilimindeyiz. Ama burada çok önemli bir ayrım var. İnce ama hayati bir nokta. Tüm narsisistik kişilik bozukluğu olan kişiler narsisttir. Ama narsist olan herkesin narsisistik kişilik bozukluğu yoktur. Bu ayrım hem kendimizi hem de çevremizdekileri daha iyi anlayabilmek için kritik bir öneme sahip. Bir kişinin narsisistik kişilik bozukluğu tanısı alabilmesi için psikiyatrik bir değerlendirme gerekir. Ancak bu örüntülerin sadece var olması da yeterli değil. Bu davranışlar yaygın olmalı. Yani sadece size karşı değil, iş yerinde, evde, farklı insanlarla ve durumlarda tutarlı bir şekilde ortaya çıkmalı. Ve bu durum kişinin sosyal ve mesleki işlevselliğini bozmalı ve öznel sıkıntıya yol açmalı. Yani kişinin kendi hayatını mahvetmeli ve kendisi de bu durumdan rahatsızlık duymalı. Empati yoksunluğu, haklılık hissi, büyüklenmecilik, kibir ve yüzeysellik gibi narsisistik özellikler eğer o kişi için işe yarıyorsa, yani hayatında bir sorun yaratmıyorsa ve kendisi bundan rahatsızlık duymuyorsa o zaman bu kişi narsisistik kişilik bozukluğu tanısı almaz. Birini sevmediğimiz için ona tanı koyamayız. Tanı kişinin narsistik davranışları nedeniyle yaşadığı rahatsızlık ve sıkıntı içindir. Yani etrafımızda sadece bir pislik gibi gördüğümüz pek çok narsist özellikleri olan insan olabilir ama bu onların tanı alması gerektiği anlamına gelmez tabii ki. Ve bu tanıyı da bir kez daha söylüyorum, ancak bir ruh sağlığı uzmanı koyabilir. Peki bu davranışların temelinde ne yatıyor? Narsisizmin çekirdeğinde derin bir güvensizlik ve neredeyse çocukça bir boşluk bulunur. Bu kişiler kendilerini içeriden düzenleyemezler. Kimlikleri tamamen dış dünyanın onlara ne söylediğine bağlıdır. Bu aslında korkunç bir durumdur. Ancak herkes bana iyi olduğumu söylerse iyi olabilirim düşüncesi son derece istikrarsız bir temel üzerine kuruludur. Sağlıklı özgüvenle narsisistik büyüklenmecilik arasındaki fark da burada ortaya çıkar. Sağlıklı özgüvene sahip insanlar başarılarını her çatıdan bağırmaya, her sosyal medya platformunda ilan etmeye ihtiyaç duymazlar. Gerçekten kendine güvenenler başkalarının başarıları üzerine konuşmak, onları gölgede bırakmak ya da kendi başarılarını sürekli ön planda tutmak zorunda hissetmezler. Onlar kendi benlik ve başarı duygularında o kadar rahattırlar ki yeri geldiğinde susabilirler. Ama narsist sürekli bakın ne kadar da harikayım diye bağırma ihtiyacı hisseder adeta.
Bu bir yanıyla özgüven eksikliğinin de ironik bir yansımasıdır. Narsistin kimliği tamamen başkalarının onu nasıl gördüğüne bağlıdır. Hedefleri dış dünyadan onay almak üzerine kuruludur. Ya imkansız derecede yüksek hedefler koyarlar ki başarılarını büyük hedeflerim var diyerek pazarlayabilsinler ya da çok düşük hedefler koyup sürekli aşarlar ki kendilerini başarılı göstersinler. Her iki durumda da amaç dışarıdan gelen onayı maksimize etmektir. Empati yoksunudurlar. İnsanları kendi ihtiyaçlarına hizmet etmek için var olan araçlar gibi görürler. Benim için ne yapabilirsin? Bu yüzden başlangıçta çok hoş ve yardımsever görünebilirler. Bu soru onların temel yaşam tarzıdır. Benim için ne yapabilirsin? Çünkü o an için sizden bir çıkar sağlama potansiyeli görürler. Mesela bir şirkette yeni bir yöneticiyle tanıştığınızda size olağanüstü iltifatlar yağdırıp yakınlık kurmaya çalışabilir. Fakat sonradan anlarsınız ki sizin bağlantılarınızdan ya da sosyal çevrenizden belki de faydalanmak istemiştir. İhtiyacı kalmadığında ise sizi bir kenara atabilir. Yakın ilişkiler kurmada beceriksizdirler çoğunlukla. İlişkileri genellikle yüzeyseldir ve kişisel kazanç üzerine kuruludur. Partnerlerini çekici, zengin ya da ünlü oldukları için seçebilirler. Bu kendilerinin dışarıdan nasıl göründüğünü de iyileştirir. Narsistik kişilik bozukluğunun alt tipleri olmasa da narsisizmin farklı davranışsal örüntüleri bulunur. Ama hepsinin tek bir ortak özelliği vardır. Empati yoksunluğu, büyüklenmecilik, haklılık hissi, yüzeysellik, kronik onay arayışı, kibir, öfke eğilimi ve manipülatif, sömürücü davranışlar. Şimdi bu 5 temel örüntüye biraz daha yakından bakalım. İlk olarak toksik narsistten söz edelim. Bu en ağır ve sorunlu tiptir. Neredeyse psikopat gibi görünürler. İnsanları sömürür, yalan söyler, hile yapar ve sistemi kendi avantajlarına kullanırlar. Çok başarılı olabilirler ve sizi şaşırtabilirler. Psikopatlardan farkları bazen yaptıkları için pişmanlık duyabilmeleridir ama yine de amaçlarına ulaşmak için her şeyi yaparlar. Bu kişiler genellikle büyük şirketleri yönetir ya da hükümetlerde üst düzey pozisyonlarda bulunabilirler. Onları gülümseyen yırtıcılar gibi düşünebilirsiniz. İlk tanıştığınızda cazibelerine kapılırsınız ama zamanla ardındaki manipülatif ve acımasız tarafları ortaya çıkar. İkinci olarak karşımıza klasik büyüklenmeci narsistler çıkar. Çoğumuzun narsist denince aklına gelen tip budur. Böbürlenen, her şeyde haklı olduğunu düşünen, ben özelim, özel muameleyi de hak ediyorum diyen tam bir ünlü narsist örneğidir. Sürekli gösteriş yaparlar. Yeni arabalarını, evlerini ya da ilişkilerini sergilerler. Odadaki tüm havayı emerler. Toksik tipten daha az sömürücü veya daha kötü niyetli olsalar da yine de etrafınızdaki herkesi rahatsız ederler. Üçüncü tür örtük ya da kırılgan narsisttir. Belki de en gizemli ve yanıltıcı tiptir. Kendini acındıran ve sürekli olarak yazık bana diyenlerdir. Dünya benim ne kadar harika olduğumu bilseydi en iyilerden biri olurdum ama kimse beni anlamıyor, beni fark etmiyor çünkü ben zamanın ötesindeyim diye düşünürler. Çoğu zaman evde bilgisayar başında bir troll gibi takılır, büyük planlar yaparlar ama başarısızlık korkusu nedeniyle harekete geçemezler.
Depresif görünebilirler. Eleştiriye karşı aşırı hassastırlar ama yine de empati yoksunu ve haklılık hissine sahiptirler. Düşük özgüvenli gibi görünseler de aslında tüm narsistlerin temelinde bu güvensizlik yatar. Başkalarının tüm çabalarına rağmen nankör olabilirler. Onlar kırılgan bir görünüme sahip bir kaktüs gibidir. Yaklaşmak istediğinizde beklenmedik dikenleriyle sizi yaralayabilirler. Dördüncü olarak komünel narsistler karşımıza çıkar. Bu çok kafa karıştırıcı olabilir. Gönüllülük işleri yaparlar, dünyayı gezip kişisel kurtarma görevlerine çıkarlar. Kasırga sonrası hemen hashtagler oluşturup bağış toplar ama her şey kendi tanıtımları içindir. Hayvan kurtarma eylemlerinde kurtardıkları hayvanlarla poz verir ama eve dönünce eşlerine ya da çalışanlarına kötü davranabilirler. Bağış yaptıklarında binalara adlarının verilmesini, fotoğraflarının her yerde paylaşılmasını isterler. Onlar için bu onay almanın bir aracıdır. Bir insanın gücü kendinden az olanlara nasıl davrandığına dikkat edin. Çünkü gerçek yüzleri insanların genellikle burada ortaya çıkar. Ve son olarak iyi huylu narsistler var. Bu tipler biraz şaşkın ve anlamsız şeyler söyleyen yüzeysel kişilerdir. Sadece hızlı arabalar, güzel eşyalar gibi maddi şeylerle ilgilenirler ve başkalarını küçümseyebilirler. 16 yaşındaki ergenleri andıran bir olgunlaşmamışlıkları vardır genellikle ve kötü niyetli değillerdir. Onlara bu hoş bir şey değil dediğinizde evet sanırım öyle derler ama ertesi gün aynı şeyleri yapmaya da devam ederler. Partilerde eğlenceli olabilirler ama yardıma ihtiyacınız olduğunda çoğunlukla yanınızda olmazlar. Onlar asla büyümeyen ve sorumluluk almayan ebedi bir lise sevgilisi gibi hissettirir kendinizi. Bu farklı tipler narsisizmin ne kadar çeşitli şekillerde ortaya çıkabileceğini gösteriyor bize. Ama hepsi o derin güvensizlikten beslenir. Narsisizm genellikle başka zihinsel sağlık sorunlarıyla birlikte de görülür. Madde kullanım bozuklukları yaygındır örneğin. Ve bu içindeki boşluğu doldurmak ya da büyüklenmeciliklerini beslemek için bir kaçış yolu olabilir. Depresyon da narsisizmle birlikte görülür. Özellikle içsel güvensizlik ve boşluk nedeniyle. Bazen örtük narsistler depresif gibi görünebilir ve yanlışlıkla depresyon tedavisi de alabilirler. Bu da ilerleme kaydedememeye yol açar. Bipolar bozukluk gibi durumlarla da çakışabilir. Maninin büyüklenmeciliği ile narsisizmin büyüklenmeciliği birleşerek aslında bu süreci çok daha karmaşık hale de getirebilir. Kompulsif cinsellik ya da ilişki bağımlılıkları gibi örüntüler de narsisizmle birlikte net bir şekilde görülebilir. Bu eşlik eden durumlar işleri son derece zorlaştırır. Madde bağımlılığı olan narsist bir kişi bağımlılığından kurtulsa bile narsisistik özellikleri devam edebilir. Hatta daha da kötüleşebilir. Çünkü madde kullanımı savunmalarını güçlendiriyordu belki de ve bu kalktığında gerçek benlikleri daha belirgin bir hale geldi. Narsistler savunmacıdırlar. Herkesten daha çok bildiklerini düşünürler. Empati eksikliği ve yansıtma gibi davranışlar derin psikoterapiyi bazen imkansız hale getirebilir. Narsisistik eğilimleri olan birinin yanında olmak, kendi kendini hasta etmek kadar sağlıksızdır. Onlarla yaşamak gerçekten de bir kabus olabilir. Önemli olan kişinin bir tanı alıp almadığı değil, sergilediği toksik davranışlardır. Yalan söylüyorsa, manipüle ediyorsa, sömürüyorsa, size öfke kusuyorsa onların bir tanısı olup olmaması sizin için fark etmez. Bu davranışlar size iyi gelmiyordur. Peki ne yapabiliriz? Madem onları değiştiremiyoruz, o zaman odaklanmamız gereken şey kendimizi korumak olmalı. Ama onlardan kaçarak kurtulamayız. Bu yüzden tanıyı bırakın ve davranışlara odaklanın. Bir kişiye tanı koymak bizim işimiz değil, bu psikiyatri uzmanlarının işi. Ama onların davranışlarını tanımlayabilir, anlayabilir ve bu davranışların size nasıl hissettirdiğini fark edebilirsiniz. Eğer bir kişi sürekli sınırlarınızı ihlal ediyorsa, sizi manipüle ediyorsa, onun bir tanısı olup olmaması sizin kendinizi bu davranışlardan koruma ihtiyacınızı değiştirmez. İkinci olarak sınırlarınızı belirleyin ve bunları koruyun. Narsistik bir kişiyle ilişkiniz varsa kendinize olan saygınızı korumak için net sınırlar koymak gerçekten hayati önem taşıyor. Bu sınırlar sizin neyi kabul edip neyi etmeyeceğinizi belirler. Sınırlar bir evin duvarları gibidir. Sizi dışarıdaki olumsuzluklardan korur ve içeride güvende hissetmenizi sağlar. Ve tabii ki destek alın. Narsist bir kişiyle ilişkide olmak yorucu ve yıpratıcıdır. Kendiniz için psikolojik destek almak, yaşadıklarınızla başa çıkmak ve kendi iyiliğinizi önceliklendirmek için çok önemli. Eğer narsist kişi kendi davranışlarından rahatsızlık duymuyorsa değişmeyecektir. Bu gerçeği kabul etmek boşa kürek çekmenizi engeller ve enerjinizi çok daha yapıcı alanlara yönlendirmenizi sağlar. Evet, narsisizm bireysel bir sorun olmanın ötesinde çevresindeki herkesi etkileyen karmaşık bir olgu. Narsistik bir kişinin özündeki güvensizlik ve boşluk acı verici olsa da bu durum onların başkalarına verdikleri zararı mazur göstermez. Ama unutmayın ki bu tabloyu doğru anlamak ve kullanmak sadece başkalarını etiketlemek için değil, aynı zamanda kendimizi ve ilişkilerimizi daha sağlıklı hale getirmek için. Çünkü narsisizmle dolu bir dünyada kendi özgüvenimizi inşa etmek, kendi sınırlarımızı çizmek ve kim olduğumuza dair dış dünyaya değil iç dünyamıza bakmak belki de en büyük özgürlüğümüz olacaktır. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.